Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Cemal. Bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun nedeni Minecraft'ın bozuldu arkadaşlar. Onun için özür dilerim. O yüzden çekememiştim arkadaşlar. Ve yeniden Minecraft videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Ve ben bu map'i fazla sevmiyorum aslında arkadaşlar. Lan karanlık sorunu oldu ya. Bu hiç iyi olmadı ya. Hiçbir şey gözükmüyor karanlıkta ya. Bunun hemen gitmesi lazım arkadaşlar. Hemen bunu değiştirmeleri lazım. Çünkü gerçekten çok sıkıntı yaşıyoruz. Yaşatıyor herkese. La buralarda sandık yok muydu? Oh oh oh. Oh oh oh. Güzel güzel. Abi giy. Yalnız galiba gruplar var ya. Tamam, ayakkabımıza giyelim. Gezelim. Yesin. Abi adamlar kesiyorlar yalnız ha. V I P var, oraya hiç bulaşmayalım arkadaşlar. V I P değiliz biz. Neden? Neden biz V I P değiliz? Hadi abi bir chest bulsak veyahut da adam alırsak. Güçlü bir adam alırsak çok iyi olurdu. Ve chest bulduk. İşime yarayacak bir şey çıkmadı fazla. Gezinelim. Gezinmeye devam edelim. Şöyle yürüyelim bakalım. Abi adamlar çok pis kesiyorlar. Gitmekte de bizi ezerler. Hmm. Hani böyle bir bak bu bak kalkmıştı diye hatırlıyorum da. Demek ki kalkmamış zamanında arkadaşlar. Çünkü böyle bir bug vardı biliyorsunuz. on nokta beşte kalkmış demişlerdi ama on bir nokta sıfırdayız galiba. Benim sürümüm de on bir nokta bir olduğu için. Abi bu ne ya? Neyse çık şuradan çık.
Oğlum adamlar var ya birbirine girişiyor ya. Biz hala böyle çirkin, böyle bebe bebe geziniyoruz. Hayır yani karanlıktan da bir şey gözükmüyor ki. Bu neydi şimdi? Anca yalan dolan abi işleri ya. Hayır yani kıyafet de bulamadık ki, bakar mısın? Ayakkabım bile yok ya. Yok la bir şey. Oh be chest. Diamond. Heh. Şöyle bir yukarı çıkalım. Öyle bomboş geziniyoruz valla. Kapkaranlık oralar. Hmm. Hani ya biraz aksiyon lazım değil mi? Aksiyonsuz video mu olur hacı? Ama araya girmek çünkü etraf kapkaranlık. Oo, burada bir kapısını açmış. Hmm. Arkadaşlar Minecraft yeni olduğu için daha hileciler çıkmadı. Umarım çıkmaz da ama çıkar büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Çıkmamasını umut ediyoruz. Çünkü hilecilerle iş gerçekten çok zor oluyor. Çok gıcık bir şey, sinir ediyorlar. Bakıyorsun havada uçuyorlar. Hızlı koşu falan. Gerçekten beni çok sinir ediyor arkadaşlar. Ve birçok kişi sinir ediyordur diye umuyorum. Şöyle.
Oğlum yukarıya bir tane böyle şey koymadınız mı ya? iki dakika kalmış deathmatch'e. Bizim stili bak. Allah'ım ya. Oğlum ya. Aha ses. Şöyle alalım. İşime yarayan bir şey var mı? Ayakkabı, kafalık. Kardeş başka. Hmm. Güzel. Yemek alalım. Ee, tamamım ya galiba. <sighs> Zor bir deathmatch bekleyeceğiz bize. Bekleyecek bizi. Galiba orada aha, ortak da var. Abi bu ne? Of. Hayır, adam da yok ki. Map de bayağı bir büyük. Zaten adam bulmak imkansız. Oo. Dört kişi kaldık ya da. Aha chest. Abi şimdi mi? La. Evet arkadaşlar. Ben bunu saymıyorum. En başta söyleyeyim, ben bunu saymıyorum. Deathmatch yüklenmemişti. Adamı bile görememiştim. Ve o yüzden saymıyorum arkadaşlar. Ama video çıktı mı? Çıktı ya. Çıktı çıktı. Zaten uzun zamandır atamıyorum. Bunu atarım ben ya. Evet atarım atarım. Arkadaşlar eğer bu Minecraft yeni sürümde on bir nokta birde nasıl Hunger Games'e girmek girmesini bilmiyorsanız bana beğeni atın ve yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşın ve ben size nasıl Hunger Games'e girileceğini göstereyim arkadaşlar. Yeni sürümünde. Çünkü böyle biraz kafa karıştırabiliyor arkadaşlar. Yüklemeyebiliyor. O yüzden Allah, ben de buna girdim, ne yaptım? Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.